Dünyadaki böceklerin yüzde sekseni yağmur ormanlarında yaşar. Ama çok azı karıncadan daha başarılıdır. Bir hektardaki karınca nüfusu sekiz milyona ulaşabilir. Ama yağmur ormanı karıncaları da rakipsiz değildir. Bu mermi karıncaları, Paraponera clavatalar endişe verici belirtiler gösteriyor. Asalak bir mantar türü olan Cordyceps sporları vücutlarına ve beyinlerine nüfuz etmiş. Zehirlenen beyni karıncayı yukarı yönlendiriyor. Sonra yön duygusunu kaybederek alt çenesini bir sapa geçiriyor. Sporların etkisinde olup işçi karıncalar tarafından fark edilenler hızla alınıyor ve koloniden uzak bir yerlere bırakılıyor. Aşırı bir tepki gibi görünebilir ama işte nedeni. Adeta bir bilim kurgu hikayesi gibi Cordyceps'in meyve veren gövdesi karıncanın kafasından fışkırıyor. Büyümesi üç hafta sürebilir. Mantar olgunlaştığında uçlarından ölümcül sporlarını saçacak ve yakın civardaki tüm karıncalar ciddi bir ölüm tehlikesiyle karşılaşacak. Bu mantar öylesine ölümcül ki bütün koloniyi yok edebilir. Bu katil mantarın tek kurbanı karıncalar değildir. Cordyceps mantarının binlerce farklı türü vardır ve şaşırtıcı bir şekilde her biri belli bir canlı türü üzerinde uzmanlaşmıştır. Ancak bu saldırıların yağmur ormanının çeşitliliği üzerinde olumlu bir etkisi vardır. Çünkü bu gibi asalaklar herhangi bir türün üstünlük kazanmasına engel olur. Sayıca kalabalık bir türün ezeli düşmanı olan Cordyceps mantarının saldırısına uğrama olasılığı da artar.